Merhaba. Bu videomda astral seyahati işleyeceğim. Ee, birçoğunuz bunu bilmeyebilir. Bilenler var. Ee, ben astral seyahatle bin dokuz yüz seksen altıda tanıştım. Bir muhasebeci bir bayan arkadaşımız benim o zamanlar parapsikolojiyle ilgilendiğimi bildiği için geldi çekine çekine. Dedi ki ben bedenimden ruhumu çıkartıyorum. O zaman öyle değerlendiriliyordu. Çıkartıyorum ve dolaşabiliyorum diye. Ben tabii inanmamıştım. Böyle bir şeyle de hiç karşılaşmadığım için ispat et dedim. O da bir gün sonra e, ispat etti. İnandım. E, ve onu araştırmaya başladım. Bunu bilen abilerimize, o zamanki büyüklerimize, e, bu işin profesyoneli olanlara gittim. Onlarla konuştum, bilgi aldım. Nasıl yapıldığını, nasıl yapılacağını, ne yapılması gerektiğini. Yani anlayacağınız işte bin dokuz yüz seksen altıda bu astral seyahati şeye, e, konularımın arasına aldım ve başarılı da oldum sayılır öğrendiğim şeylerden. E, bu işi profesyonelce yapanlar var. Ben bugün astral seyahati işleyeceğim. Nasıl yapılır? Sakıncaları nelerdir? Astral seyahat halk arasında ruhu bedenden ayırmak, e, gümüş bir kordonla e, istediğiniz yere gitmek diye değerlendiriliyor. Bu vardır. Bunu herkes de yapabilir. Her yaştaki insan da yapabilir. E, çoğunlukla diyorlar gençler daha iyi başarılı olur. Yani benim yaşımda, benden daha elli yaşlarında, altmış yaşlarında olanlar da başarabilirler. Yani illaki gençlere has bir konu değil bu. Ve bunu yapanlar da var. Ve çoğunlukta e, internete girdiğinizde bakacaksınız, çoğu kişi yapıyor. Nasıl yapıyorlar? Onu ben size önce tarif edeceğim. Sırt üstü akşam yatacağınız zaman, yani kaçta yatıyorsanız on birde, on ikide tam uykunuzun geldiği zamana denk getirirseniz daha başarılı olma ihtimaliniz var. Çünkü bu uykuyla E, uyanık anında olan bir şey. Ha, bunu gündüzleyin yapanlar da var. Oturarak yapanlar da var. Ama çoğunlukla e, sırt üstü yatıyorsunuz. Elleriniz yanınızda veya göbeğinizde e, relax, böyle beyninizi boşaltıyorsunuz. Bomboş bir beyinle başka hiçbir şey düşünmeyeceksiniz. Çünkü kendinizi buna vereceksiniz. Elleriniz yanınızda, e, beyninizi boşaltacaksınız. Vücudunuz böyle sıkı olmayacak. Onu da gevşeteceksiniz. Böyle relax, sakin. Yani gevşeyebildiğiniz kadar gevşeyin. Ondan sonra e, bedeninizin içinden böyle yükseldiğinizi düşüneceksiniz. Mesela gözleriniz kapalı, yükseldiğinizi düşüneceksiniz. Ha, ilk zamanlarda olmayabilir. Ama deneyin, olacak yani. Ee, olmamasına imkan yok. Ee, hafif hafif e, beyninizde, yani kafanızda böyle karıncalanmalar olacak. Kulaklarınızda çınlamalar olacak. Ee, bazı baş ağrısı yaptı diyenler var. Ee, o böyle onun düşüncesiyle sadece ona odaklanarak vücudunuzdan böyle e, kendinizin yükseldiğini, tavana doğru yükseldiğini hissedin. Onu düşünün. Böyle bomboş onu düşünerek bir sefer, iki sefer, üç sefer olabilir yani. Ben bir ayda, iki ayda e, becerenleri, üç ayda, dört ayda becerenleri gördüm, duydum. E, hiç şeyden geçmeyin. Ama evin içi de sakin olacak. Oradan bam, oradan pat, oradan müzik sesi, oradan televizyon sesi falan gelmeyecek. Hiç. Ya evde kimse olmadığı zaman yapacaksınız ya da el ayak çekildiğinde yapacaksınız. Böyle dümdüz uzanacaksınız. Ee, yarı uyur şekilde, zaten kimisi uyuyakalıyor böyle bunu yaparken. Ama bir kalır, iki kalır, üçüncüye muvaffak olursunuz. Yavaş yavaş böyle vücudunuzdan e, ayrıldığınızı göreceksiniz. Hatta gümüş kordon dediğimiz bedeninize bağlı ve size bağlı bir bağ da göreceksiniz. O bağ böyle yükseldikçe o da sizle beraber yükseliyor. Hatta dönüp aşağıda siz kendinizi görebiliyorsunuz. Yani o yatar vaziyette olduğunuzu görüyorsunuz yukarıya. İlk zamanlarda zaten hemen lop evin dışına çıkayım falan demeyin. Bir odanızda böyle bir yükselin, bir odanızda bakın kendinize, sağa sola bakın. Sonra kendi kendinize yeniden girin. Ertesi günü bir daha yapın, ertesi günü bir daha yapın odada. Sonra evi dolaşmaya bakın.
Ondan sonra iyicene e, böyle korkuyu, çünkü ilk yapanlar böyle yükseldiğini görüp kendini aşağıda gördü mü korkuyorlar. O zaman hop, geriye dönüyorsunuz. Hiçbir anlamı da yok onun ama alıştırarak korkulacak hiçbir şey de yok. Ha, korkulacak şeyi söyleyeceğim ama korkmayın diyeceğim onlara. Onun da şeyleri, çözümleri var. Şimdi bir insan kendini yükseltti, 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 yükseltti ve artık üç dört gün bunlarla uğraştı. Artık kendine güveni gelmeye başladı. Evden dışarı çıkacak. Ama bu işe başlamadan evvel de mesela diyelim ki bir hafta var. Bir hafta evvelinden diyeceksiniz ki ben astral seyahat yapacağım. Çarşamba günü akşam on birde astral seyahat yapacağım diye devamlı bunu kafanızda benliğinize yerleştirmeye çalışın. Çarşamba günü gelene kadar. Yani bir hafta evvelinden, dört gün, beş gün evvelinden bunu böyle söylüyor söyleye o gün geldiğinde de hazırlanın, sessiz, sakin bir yerde, relax, e, gevşeyerek bunu denemeye başlayın. Ve e, yükselmeye başlayınca da korkmayın. Çünkü korkulacak hiçbir şey yok. Yükseldiniz, yükseldiniz. O gün geçti, ertesi gün geçti. Yine aynı şeyi tekrar ediyorum ama bu çok önemli. Birdenbire hemen açılayım demeyin. Açıldığınızda kötü varlıklarla da karşılaşacaksınız. Yani astral e, seyahatte e, evin dışına çıktığınızda e, astral varlıklar var. Yani cinler de var. Göreceksiniz onları, etrafınızda kötü olanlar var. Onlar size musallat olmaya çalışacaklar. Ha, bunu başaran çok var. Ha, onları hiçe sayacaksınız. Görmemezliğe geleceksiniz. Dualarınızı okuyun içinizden. Onlar sizden uzaklaşır zaten. Siz en güçlü sizsiniz zaten. Onlar güçsüz bir varlık. Onları gördüğünüzde hemen korkup geri dönüp filan veya onlara sakın şey yapmayın. Ha, bu işin bir sakıncası varsa bu işte. Ha, e, ben sağdan soldan eşlerimden, dostlarımdan, bu işleri yapanlardan duyduğum kadarıyla da yani yeni başlamış kişiler e, bu işi astral seyahate çıkıyor. Bir bakıyorsun ki e, bu varlıklarla karşılaşıyor ve varlıklar buna rahatsızlık veriyor. Kimisi diyor ki ben bir sene boyunca üzerimden atamadım onların rahatsızlığını. Bana öyle rüyalar gösterdiler, öyle şeyler yaptılar ki yani Ben bu işi yapmayacağım. Bundan sonra dedirttirdiler bana diyor. Ama çoğu kişi de onları ciddiye almıyor. Yanına veya sana musallat olmaya çalışanlara astral seyahatteyken e, kafanızdan atacaksınız. Onları düşünmeyeceksiniz. Nasıl düşünürseniz öyle size gözükürler onlar. Hiç şey e, onları böyle yokmuş gibi beyninizde siz şeye odaklanacaksınız. Gideceğiniz yere. Ha, bir de bu astral seyahatte çıktığınızda sakın bunu art olarak, yani kötülük olarak düşünmeyin. Bunu yaparsanız zaten her şey gelir başınıza. Efendim ben bilmem kimin evine gideyim, şu vaziyetini göreyim, bunu yapayım. Sakın. Bunu seyahat kimisi şeye bile gidiyor. Mesela Amerika'da bir diskoya, kulübe gidiyor mesela. Bunu yapanlar da var aralarımızda. Yani güzel şeylere yorun kafanızı, güzel şeylerle karşılaşın. Tabii hemen ben size demiyorum büyük başka ülkelere gidin. Sadece mahallenizde dolaşın bir müddet. Böyle böyle geliştirerek kendinizi e, bu astral seyahate hazırlayın. E, kötü bir şey değil. Bunu yapanlar da var. Yani on beş yaşında insan da yapıyor. yetmiş yaşındaki insan da yapıyor. Artık bir de oradan döndükten sonra bir hafiflemiş hissedeceksiniz kendinizi. Bir hafiflemiş hissedeceksiniz. Siz de şaşıracaksınız. Ve çok güzel. Ha bu sonra şey değil. Yani Amerika'ya gidiyorsunuz. Saniyede düşündüğünüz an oradasınız. Veya Romanya'ya veya Bulgaristan'a falan gittiniz. Bunlar hepsi beş dakika, on dakika, on beş dakika içinde olan, size sanki günlerce kalmışsınız, saatlerce kalmışsınız gibi gelir ama aslında beş dakikadır, on dakikadır. En fazla bilemedin on beş yirmi dakikadır yani. Ben bu astral seyahatte e, şeye de rastladım. E, varlıklarla anlaşıp insanları e, astral seyahate o varlıkla çıkartıp dolaştırıp diğer varlıkların ona dokunmasını engelleyen kişilerle de e, karşılaştım. Mesela e, gidiyorsunuz, diyorsunuz ben astral seyahat yapacağım, tamam diyor, yatırıyor sizi. Yanınıza bir varlık veriyor. O varlıkla beraber siz, o varlık sizin elinizden tutuyor, alıyor sizi istediğiniz yere götürüyor. Götürüyor, dolaşıyorsunuz onunla beraber. Başka bir varlıkları gördüğünüzde onlar yanınıza yanaşamıyor, korkuyor onlardan. Yani e, böyle insanlar da var. Bunları da gördüm. Ama bunlara hiç gerek yok. Kendi kendinize de yapabilirsiniz. Onlar artık bu işin profesyoneli olmuşlar. Ee, Yani e, bundan bahsetmemin sebebi bu parapsikoloji ile uğraşan veya merak eden kişiler bunu yapmak isteyebilir. Bence hiçbir sakıncası yok, yapabilir. Ama e, size kalmış bir şey. Ben sadece bu konuyu işlemek istedim. Bilmem sizlere faydalı olur oldum mu olmadım mı? Sorularınız olursa cevaplayabilirim. Aşağıda yazın. Altlarına ben yazacağım o soruları. Ee, şimdilik bu kadar astral seyahatten sonra e, bununla ilgili başka konular da işleyeceğiz. Hoşça kalın, güzel kalın, sağlıklı kalın.